1 Eylül'de av yasağının kalkmasıyla balık tezgahları doldu, taştı. Özellikle hamside bereket var. Sezon başına göre fiyatlar da yarı yarıya düştü.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Gel hamsiye, gel hamsiye.
Gel vatandaş gel, lezzetli balıklara gel. Büyük balık, küçük balığı yemedi. Hamsi bize kaldı. Ne almaya geldiniz bugün?
Hamsi almaya geldim. Geçen hafta biraz pahalıydı ama bu hafta hemen hemen yarı fiyatına düştü.
Ula hamsi tuttum seni seni de.
Paket yaptırıp götüreceğiz. Haftada bir gün mutlaka hamsi yiyorum zaten.
Tavası, buğulaması, ızgarası, her hali sofralara lezzet katan hamsi bu yıl bereketiyle geldi. Fiyatlar düşüşe geçti.
1 Eylül'de başlayan balık avı sezonu özellikle hamsinin bereketiyle devam ediyor. Öyle ki sezon başında 600 liraya kadar yükselen hamsi şu anda tezgahlarda 200 liraya kadar gerilemiş durumda.
Hamsi beklenen 100 katı üstü. Şu an Karadeniz hamsi kaynıyor. Bu sene büyük balık fazla yok. Onun için de hamsi türedi.
Büyük balığın olmaması fiyatların düşmesine sebep oldu. Biraz daha soğuk yaparsa eğer hamsi fiyatları daha da düşecek.
Vay hamsiye bak hamsiye.
Ben Karadenizliyim. Biz sabah akşam hamsi yiyoruz. Bu sene de şansımıza hamsi bol.
Ucuzlasın ki halk balık yesin tabii. Hamsi çok güzel. Balıklarımız hepsi güzel aslında.
Tabii sadece hamsinin değil, istavrit ve mezgitin de fiyatı geriledi. Tezgahlarda 700 liradan 400 liraya kadar düştü.
Haftada mesela bir gün hamsi yiyorsak bir gün de mezgit yiyoruz.
Bütün balıkları severim. Ucuz olduğu zaman alırız tabii.
Lezzetli hamsiler hazırlandı. Şimdi sıra onları yemekte.